Evet arkadaşlar, bir örnek sorumuz var. Bunun iki farklı çözümünü göreceğiz. Şimdi ilk önce size formülsüz bir çözümünü yapacağım. D noktasından FC noktasına FE'ye paralel olacak şekilde uzattım. Buraya K dediğim zaman buraya da K oluyor. AE ile EC'miz eşit olduğu için buraya 2K oluyor. Şimdi ben buraya A artı 2 diyorum. 1'e 2 oranından 1'e 2 oranından o zaman burası da 2A oluyor. Burası 2A olduğu için şu noktası 1'e 2 oranından tekrar x'imiz 8 artı 4A olmuş oluyor. Tekrar sorumuza baktığımız zaman şurada 1'e 2 oranı olduğu için şuraya M dediğim zaman burası da M oluyor. Yani şu kısımla bu kısım birbirine eşit olmuş oluyor. O zaman bizim buraya 2M oluyor. 2M'nin 3M oranı 4'ün A artı 2 oranı 2M'nin 3M oranı oluyor. Buradan 12'miz 2A artı 4 yapıyor. A'mız 4 olarak bulunuyor. A'yı ben getirip burada yerine yazdığım zaman 8 artı 4 çarpı 4 eşittir 24 olarak bulunmuş oluyor. X'imizi 24 olarak buluyoruz. Bizim EC uzunluğumuzla AE uzunluğumuz birbirine eşit. Yani E noktası kenar orta noktaların kesim noktası. Aynı şekilde F noktası da BC kenar orta noktasının kesim noktası olduğu için bizim K noktamız ağırlık merkezimiz oluyor. K noktamız ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinde 4'e 2 yani 1'e 2 oranı vardı. O zaman burası 8 oluyor. CF'nin CB'ye oranı buraya M dediğimiz zaman burası da M oluyor. M'nin 2M'ye oranı 12'nin X oranı oluyor. Buradan X'imiz 24 olarak bulunmuş oluyor.